Yatırım Kulübü'ne hoş geldiniz. Hafta sonu bir gelişme vardı. Odaki EPDK kararıyla üretimi yaygınlaştırmak üzere apartman, site ve villa gibi alanlarda vergi, gümrük ve 4. bölge teşviğiyle birlikte güneşten elektrik üretimi kapasitesi 10 kW'dan 25 kW'a çıkarıldı. Tüm bu ayrıntıları, yatırım maliyeti, bununla birlikte finansman olanakları neler olabilir? Her ayrıntıyı konuşmak üzere GENSED Başkanı Halil Demirdağ bizlerle birlikte. Halil Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet, öncelikli olarak bu atılan adımı nasıl değerlendiriyorsunuz? Peşine de şunu sormak istiyorum. Özellikle yatırım maliyeti konusunda aşağı yukarı ne kadarlık bir maliyetten bahsediyoruz?
Öncelikle atılan adımlar iki adımdan bahsedebiliriz. Bir tanesi öncelikli olarak Sanayi Bakanlığı'nın girişimiyle dördüncü bölge minimum teşviği verilmesi kararlaştırıldı büyük güneş yatırımlarına. Büyük güneş yatırımı olarak da limit 240 kW kabul edildi. Burada az önce bahsettiğiniz gibi Türk malı panel kullanan şirketler yatırım yaptıklarında bu yatırımı hangi bölgede yaparlarsa yapsınlar dördüncü bölge teşviği alacaklar. Beşinci bölgede yapanlar beşinci bölge, altıncı bölgede yapanlar altıncı bölge teşviği alacaklar. Organize sanayilerde biliyorsunuz bir üst seviyeye geçiyorsunuz yatırımlarınızda. Buradaki avantaj esasında inanılmaz. Artık sanayici kendi çatısında yaptığı güneşle yatırım teşvik kapsamında hem sigorta SSK desteği alacak hem de %30 ila 40 arasında iade alabileceği için vergisel olarak bu sanayicinin önünü çok ciddi açmış oldu. Arkasından iş geldi konutlara. Konutlarda da eskiden 10 kW sınırı vardı. 10 kW sınırı esasında baktığınızda bazı konutlara yetiyor ama özellikle site tarzındaki yerlerde günün sonunda biz bir sayaca bir tane kapasite alabiliyoruz. Bu da konutlarda 10 kW'a kadar kolaylaştırılmış bir çözüm vardı. Burada siteler esasında ana tüketimler için, ortak tüketim alanları için çok daha büyük güce ihtiyaç duyuyorlar. Veya Anadolu'da özellikle işte yazlıklar diğer tarafta, çiftlikler, yazlıklar, bunların daha büyük kapasitelere ihtiyacı var. Villalar, bu tür yerlerde de hem çatı imkanı var hem de kurulum imkanı var. Bunlara bu 25 kW limiti getirildi. Daha önce de hatırlarsanız yine torba kanunda peki siz 25 kW'ı kurdunuz. Örneğin yazlığa gitmediniz. Ne olacak? Mahsuplaşma sistemiyle siz sisteme elektrik satıcısı olarak elektrik satacaksınız. Ay sonunda bakılacak. Siz ne kadar tükettiniz, ne kadar sattınız? Eğer fazla tükettiyseniz farkı ödeyeceksiniz. Yazlığa gitmiyorsunuz kışın. Ne yapacaksınız? Siz sattığınız elektriğin parasını geri alacaksınız. Peki bunu geri alınca bu vergisel bir konu idi aynı zamanda. Maliye Bakanlığı da bunu vergi dışı tutarak çok ciddi bir destek de oradan geldi. Dolayısıyla bundan sonra özellikle İmkan olan yerlerde.
Evet.
Tabii yüksek binalarda çok büyük imkanımız belki yok ama dağıtık işte daha alçak katlı yerlerde çok ciddi bir imkan getirildi.
Evet, şimdi şunu da sormak isterim. Yatırım maliyeti ve bununla birlikte bu üretime yönelik kredi olanakları nedir? Bunu da sormak isterim. Var olan durumun yanında ne olmalı ki bu taraftaki teşviği arttıralım?
Şimdi maalesef ülkemizde tüketici kredisine girdiği için vadeler çok kısa. Hani bir cep telefonu alır gibi değerlendiriliyor. Burada esasında biz esasında şöyle bakıyoruz. Hani bu bir evin parçası gibi düşünülüp bir mortgage gibi düşünülmeli ve buna özel faizli ve uzun vadeli imkan tanınmalı. Yani yaklaşık olarak 5 ila 6 yıl arasında ödediğiniz elektrik faturasının yatırımını yaptığınızda bu sistem size esasında bedava elektrik üretiyor olacak. 5-6 yıl sonra da size elektrik üretiyor olacak. Burada ömürü soruluyor. Güneş panellerinin dünyadaki ömrü yaklaşık 25 yıl olarak bekleniyor. Tabii bu 25 yıl içerisinde biraz güç kaybı var. Bu da yaklaşık %20 gibi. Bu uluslararası standartlarla, testlerle ispat edilmiş bir ürün alırsanız bunun böyle olacağına dair artık dünyada 40 yılın üzerinde bir tecrübe var ve bunun böyle olacağı öngörülüyor. Dediğim gibi kaliteli, yüksek kaliteli bir ürün alırsanız. Burada biz Bankacılık Düzenleme Kurulu'ndan bununla ilgili olarak bir adım bekliyoruz. Bununla ilgili olarak da yazılarımızı dernek olarak hazırlıyoruz. Diğer taraftan ufak bir sıkıntımız da belediyeler. Şimdi ülkemizde maalesef biliyorsunuz bir ruhsat sıkıntısı, yapı kayıt belgesi almış yerlere bile böyle bir yerlerde bile böyle bir sıkıntı var. Burada belediye ruhsata takılabiliyor, statik raporu istiyor. Şimdi güneş panelleri esasında baktığınızda şöyle düşünün.
Evet.
Bir evin üzerine gidip 80 litrelik bir su ısıtma sistemi, güneşten su ısıtma sistemi kurabiliyorsunuz. 80-100 litrelik. Buna hiç kimse bir şey söylemiyor. Metrekaresi 10 kilogram, 14 kilogram olan bir güneş panelini çatınıza koyduğunuzda burada statik raporu, statik onayı, belediyeden onay gerekiyor. Bu anlamda önünün açılması için belediyelerden, bununla ilgili Çevre Bakanlığı'na da yazımızı hazırlıyoruz. Belediyelerden de bir destek bekliyoruz. Buradaki 10 kW, 25 kW'a yükseltildi. 25 kW'ın en önemli özelliği şuydu. Sayın Bakanımızın dediği gibi bir çatıya nasıl uydu anteni konuyorsa aynı kolaylığa getireceğiz.
Evet. Evet.
Şu anda atılan adımlarla bu güzel gidiyor. Ancak belediye tarafında da böyle sıkıntılarla karşı karşıya kalıyoruz. Ümit ediyoruz ki bunların da önü çok hızlı bir şekilde atılacaktır. Sanıyorum artık çevreci olmayan, enerji arz güvenliğini, dağıtık enerjiyi desteklemeyen, sürdürülebilirlik politikaları desteklemeyen belediyemiz yoktur diye düşünüyorum. O yüzden o konuda da çok hızlı bir gelişme olacağına inanıyoruz. Yine dediğim gibi BDDK'da bu olaya farklı bakıp ülkemizin cari açığını engelleyen, yani siz Doğalgazla evinizi ısıtacağınıza kendi güneş panelinizi ürettiğiniz elektrikle, klimayla evinizi ısıtırsanız çok daha ekonomik olacak ve ülkemiz cari açık vermeyecek. O yüzden bundan sonrasında işte Rusya'da veya İran'dan çıkan doğalgazı ülkemize getirip onunla ısınmak yerine aynı şekilde kendi çatımızda ürettiğimiz elektrikle aşağıda ısınabileceğiz ve yeni klima cihazlarının enerji katsayılarına bakarsanız çok ciddi verimli invertör sistemleri var ve çok ciddi olarak doğalgaza göre daha efektif.
Evet.
Bunları hep üst üste koyduğunuzda işte diyorlar ki Almanya'da bu kadar güneş var, güneş yok. Evet, o kadar ekonomik ki ve onların tabii sahip olduğu en büyük avantaj düşük faizli uzun vadeli kaynaklar. 10 yıl, 12 yıl vadeli, 15 yıl vadeli kaynak bulabildikleri için bugün Avrupa'da 55 bin megawatt ve bunun %70'i Almanya'da, özür dilerim, bunun 70'ten fazlası çatılarda. Bu çok önemli bir fark.
Evet.
Biz de inanıyoruz ki bu kaynaklar oluşturularak ülkemizde de çatı miktarı çok artacaktır.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Demirdağ aktarmış olduğunuz bilgiler için. Vade süresinin ve vadenin de biraz uzatılması gerektiğini söyledi. Kredi olanaklarının artırılması gerektiğini söyledi. Evet, piyasalarda özel